Mevlana'dan sözler. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine. İşte o zaman kusursuz olursun. Üzülme, herkes ölür. Kimi toprağa, kimi yüreğe gömülür. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan bu uğurda aşk seni bulmaya gelir. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır, her şeyin varken sergilediğin tavır. El sendedir, dil sende, diken sende, gül sende. Her an imtihandasın, ağlasan da, gülsen de.